Herkese merhaba, Nalanın Yemek Tarifleri mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizler için ekler tarifi hazırladım. Geçen gün pastaneden iki adet ekler aldım oğlum için. Kendisi çok seviyor. yirmi T L ödeyince gerçekten çok şaşırdım. Kilosu üç yüz doksan beş T L'ymiş. Hemen yapmaya karar verdim. Ee, hepimizin yapabileceği kolaylıkta evimizde olan malzemelerle hazırlayabileceğimiz çok basit bir tarif. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Uygun bir tencereye bir çay bardağı toz şeker, üç yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı nişastayı ilave ediyorum ve bir çırpıcıyla kuru malzemeleri çırpıyorum. Ardından üç su bardağı soğuk sütü ilave ediyorum ve çırpıcıyla un görüntüsü ortadan kayboluncaya kadar çırpıyorum. Ve orta ateşte, e, koyulaşıp göz göz oluncaya kadar pişiriyorum. Gördüğünüz gibi bu kıvama geldi. Ardından bir yemek kaşığı tereyağı, e, bir avuç kadar beyaz çikolata ve bir paket vanilin ilave ederek tüm malzemeleri birleştiriyorum ve, e, tereyağı ve çikolata eriyinceye kadar karıştırıyorum. Ardından, e, soğuması için bir kaseye alıyorum. E, oda ısısına geldikten sonra da streç filmle üzerini kaplıyorum. Streç film kremaya değecek şekilde, e, yerleştiriyorum ve buzdolabına dinlenmeye alıyorum. Uygun bir tavaya yüz gram tereyağını alıp erittim. Üzerine bir su bardağı iki yüz milim su ilave ediyorum ve, e, bir su bardağı un da ekliyorum. Bir çay kaşığı toz şeker, yarım çay kaşığı tuz ilave ederek tüm malzemeleri kısık ateşte pişiriyorum ve toparlıyorum. Hamur toparlandıktan sonra soğuması için bir karıştırma kabına alıyorum. Hamur soğuduktan sonra dört adet yumurtayı tek tek ilave ederek mikserle çırpıyorum. Bu aşamaya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna tıklayarak beğenip bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ayrıntılı malzeme listesine açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Son yumurtayı ilave ettikten sonra pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar çırpıyorum. İstenilen kıvama gelen hamuru sıkma torbasına alıyorum. Hamur kartıyla gösterdiğim şekilde sıkma torbasındaki hamurları toparlıyorum. Pişirme kağıdını sürekli ikiye katlayarak bu şekilde eklerleri sıkacağım bir boyut elde ettim. Küçük dikdörtgenler oluştu. Bu alanları sıkma torbasıyla uzunlamasına sıkıyorum.
Merak edenler için e, bu ölçülerle elli adet ekler çıkmış oldu. E, mutlaka soracak olan arkadaşlar vardır. Önceden söylemiş olayım. Eklerleri sıkıp bitirdiğimiz yerlerde böyle sivrilikler oluştu. Onları da elimizi sıvı yağına batırarak böyle düzeltiyoruz. yüz yetmiş beş yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında alt üst ayarda kabarıp rengi bu hale alıncaya kadar pişiriyorum. Eklerler çok güzel kabardı. Alt üstü gayet güzel pişmiş gördüğünüz gibi. Fırından çıkardığım eklerler soğurken ben de şantisini hazırlıyorum. Bir poşet şantiyi bir çay bardağı soğuk sütle çırpma kabına alıyorum ve mikserle çırpıyorum. Buzdolabında dinlenen muhallebiyi de ekliyorum ve tüm malzemeleri kıvam alıncaya kadar çırpıyorum. Krema harika oldu. Bu kremayı tüm pasta tariflerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hazırladığım kremayı uygun bir sıkma torbasına alıyorum. Evinizde krema sıkma torbanız yoksa buzdolabı poşetine de doldurarak ucunu kesip eklerlerin içerisine uygulayabilirsiniz. Soğuyan eklerleri bıçakla boylamasına açıyorum. Tarifimi buraya kadar beğendiyseniz aşağıdaki paylaş butonuna tıklayarak sosyal medya hesaplarınızda sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Bu kanalda birbirinden farklı ve lezzetli tarife ulaşabilirsiniz. Bunun için videodan sonra kanalıma göz atarak diğer tariflerimi de izleyebilirsiniz. Eklerleri kremayla dolduruyorum. Tüm eklerler için aynı işlemi bu şekilde tekrarlıyoruz. Eklerleri e, krema sıkması kolay olsun diye sadece bir tarafından bıçakla kestim. Yani tamamen ikiye bölmedim. iki yüz elli gram sütlü çikolatayı benmari usulü erittim. Eklerlerin üste bakacak kısımlarını bu çikolataya batırıyorum ve kenara alıyorum.
Eklerlerin yarısını bu şekilde çikolatalı hazırladım. Kalan diğer yarısını da kalan kremayı üzerine sıkarak e, Antep fıstığıyla süsleyerek bu şekilde servis yaptım. Siz de istediğiniz şekillerde servis yapabilirsiniz. Benmari usulü eritmiş olduğum çikolatadan kalanını da küçük bir poşete aldım ve gösterdiğim şekilde şeritler attım. Harika bir tarif oldu. Eminim sizler de beğenmişsinizdir. Pastanede kilosunu üç yüz doksan beş T L'ye vereceğimize sadece bu malzemelerle evimizde bizler de çocuklarımıza böyle harika eklerler hazırlayabiliriz. Bütün annelerin de hazırlayabileceğinden eminim. Tarifimi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı, yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Her hafta birbirinden güzel tariflerle bu kanalda sizlerleyim. Yeni bir tarifte daha görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize sevgiler.